İyi akşamlar sevgili Kanal 38 izleyicileri. Bir güncel programıyla yine bu akşam sizlerle birlikteyiz. Evet, dün akşam itibariyle Sayın Ahmet Çolakbayrakdar Başkanımız, Kocasinan Belediye Başkanımız projelerini anlattı. Kayseri'ye tanıttı. İnşallah bundan sonraki dönemde de yeniden seçilmesi halinde de projeleri bir bir devreye alarak Kocasinan halkına yaşamak için, yaşatmak için Kocasinan sloganıyla yine aynı şekilde kaldığı yerden devam edeceğini düşünüyoruz.
Yaşatmak için.
Ben program çok yoğun biliyorum. Kısa süreli bir sohbetimiz olacak ama ilerleyen zamanda tabii kendisiyle daha uzun uzun konuşacağız. Projeleri konuşacağız. Bugün sadece böyle bir karşılıklı bir söyleşi. Daha sonra tabii Sayın Çolakbayrakdar'ın dün itibariyle açıklamış olduğu projeleri sizlerle buluşturacağız. Daha sonra zaten başka programlarda Sayın Çolakbayrakdar'la projeleri tek tek konuşacağız. Efendim hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyoruz. İyi, sağ olun. Koşturmaca. Yok.
Yorgun değilsiniz ama gördüğüm kadarıyla yorgun değilsiniz.
Yok. İyiyiz. Şükür tabii ki günün içerisindeki koşturmacalar, meşakkatler, günler devam eden çalışmalar ama şükür Allah'a iyiyiz. Şöyle ki vatandaşlarımıza bir arada olunca, onların muhabbetleri, sevgisiyle karşı karşıya olunca yorgunluk diye bir şey kalmıyor. Yeniden bir motivasyon, tekrardan koşturmaca sürecine giriyoruz. Bu noktada da bütün hemşehrilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsunlar, her gittiğimiz yerdeki muhabbetleri, sevgileri, ilgileri bizi daha fazlaca çalışmaya teşvik ediyor. Bu yorgunluk orada hiçbir şey kalmıyor.
Peki başkanım, bu dönem kaç proje açıkladınız?
Şimdi sayısal olarak bilmiyorum ama ana başlıklarını açıkladık. Şimdi sayısal olarak bilmiyorumdan kastım şu. Ana başlıklar, onun altında onlarca alt başlıklar.
Ha bir de ara başlıklar var.
Mesela diyoruz ki Sinan Kütüphanesi diyoruz, Kocasinan Akademi diyoruz, pazar yerleri diyoruz, yollar diyoruz. Ama kümülatif olarak topladığımız zaman çok ciddi manada büyük bir hacimden bahsediyoruz. Mesela şimdi 5 tane park yapmak mı, 1,5 milyon metrekare park yapmak mı? Yani 5 tane, 10 tane, 50 tane, 150 tane farklı bir şey ifade eder ama 1,5 milyon metrekare dediğin zaman büyük bir yekünü ifade eder.
Yani.
Sayısal büyüklükten ziyade niteliksel büyüklük veyahut da mekansal büyüklük. Biz bu 1,5 milyon metrekareyi 1000 metrekarelik binlerce park da diyebilirsiniz. Ama baktığınız zaman büyük devasa parklar, kent parkları. Özellikle yeşil, çevreci bir belediye yaklaşımı içerisinde dedik ki kent parklar oluşturacağız. Kentin içerisinde nefes alacak, yürünebilecek, insanların içerisinde değişik aktiviteler yapabilecekleri, spor yapabilecekleri, eğlenebilecekleri, oturup kalkabilecekleri, muhabbet edebilecekleri veyahut da farklı tematik alanlarda Oluşacak parklar, trafik çocuklarımız için trafik eğitim parkları, kültür parkları gibi kurtuluş mücadelesini anlatan parklar gibi tarih temalı parklar, birçok parklarımız var. Böyle baktığınız zaman tabii ki işin rengi çok daha farklı bir hale geliyor. Sadece pazar yeri diye bastık gittik. Sadece bir tane pazar yeri ama arkasına indiğimiz zaman, mahallelere indiğimiz zaman birçok pazar yeri, mahallelerimiz içerisinde ihtiyaç olan noktalardaki pazar yeri. Ama bir o kadar da anlatamadığımız süreden dolayı, zamandan dolayı ifade edemediğimiz daha projeler var geri planda. Takdir edersiniz ki şimdi gittiğinizde sunum içerisinde insanların algısını dağıtmadan, heyecanını ortadan kaybetmeden bu sunumu yapabilmeniz lazım. Ve yarım saat içerisindeki yaptığınız sunum çok başarılı bir sunum. Eğer yarım saatten sonra hala salonun <clears throat> atmosferini diri tutabiliyor da bunu sürdürebiliyorsanız bu mükemmel olmuş oluyor. Bizim akşamki sunumumuzla ilgili de işte evet
İnteraktif bir sunum oldu.
en son dün sabah itibariyle işte 1 saat 15 dakika falan sunumu bitirmeyi planlıyordum. Yoğun bir şekilde arkadaşlar dediler ki ya başkanım bu bile çok şey yapabiliriz.
Sıkabilir.
Sıkabilir yani salonu diri tutmakta. O yüzden birkaç tane şeyi de eksilterek bir saatte pazarlıkla bitirdik. Ama bir saat içerisinde de salondaki hava, atmosfer gayet iyiydi. Herhangi bir ne diyelim bunalmaya meydan vermeden herkes can kulağıyla dinledi. Başıyla son arasındaki insicam gayet düzgündü. Demek ki anlatılan şeyler de vatandaşa sirayet etmiş. Dinleyenler ilgiyle dinlediler. Bu da bizim açımızdan güzel bir şeydi. İnşallah bundan sonrasında Allah nasip ederse vatandaşlarımızın destekleriyle, güvenleriyle 31 Mart'tan sonrasında bu projeleri hayata geçirmek gibi bir süreç başlayacak. İnşallah bunları da birlikte yaşarız.
Tabii başkanım, yani aslında siz bir pandemi dönemi yaşadınız. Ardından bir deprem ve yeniden seçim. Tabii bu dönemde aslında bütçelerinizin birçoğu hem pandemiye hem de işte kardeş şehir, kardeş ilçe olan deprem bölgesindeki yere aktarmak zorunda kaldınız. Ama bu anlamda projeleri de yani insanlara sunduğunuz, halka sunduğunuz, ben bunu yapacağım dediğiniz projelerin birçoğunu da gerçekleştirebildiniz. Gerçekleştiremediğiniz proje oldu mu? Ya da yani inşallah seçilirsem bu dönem için yapacağım dediğiniz proje kaldı mı geçmişte?
Şimdi orada birkaç tane başlık vardı. Özellikle onları ısrarlı bir şekilde üzerinde durduğumuzu göstermek adından o projeleri tekrardan zikrettim. Muhakkak ki büyük bir projeksiyonla sadece 5 yıla sığmayacak, belki daha büyükçe zaman diliminde ihtiyaç olan projeler de var. Mesela kentsel dönüşüm böyle bir şey. Kentsel dönüşüm sadece 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık bir projeksiyon değil. Çünkü Çok ciddi manada bizim bölgemizde kentsel dönüşümle yenilenmeye ihtiyacı olan yerler var. Bunlar bir süreklilik ifade eder. Bu iradenin devam etmesini ifade eder. Bu kararlılığın devam etmesini ifade eder. Ve başladığımız noktadan da aynı disiplinle devamını ifade eder. Bu mesela kentsel dönüşüm böyle bir başlık. Ama daha küçük başlıklar halinde derseniz Hoca Hasan Medresesi mesela bizim bir önceki dönemde de ifade etmiş olduğumuz buranın şehre kazandırılması gereken bir kültür yapısı ve bu kültür mirasının da kazandırıldıktan sonra da bir fonksiyonla özellikle kütüphane olarak veyahut da şehirdeki entelektüel takımın gelip gidebileceği bir mekan olarak olması gereken bir yer olduğunu daha öncesinde söylemiştik ama kamulaştırma süreciyle ilgili mülkiyeti, çünkü özelde vatandaş mülkiyetinde buranın yeniden kamuya geçirilmesi için uğraşımız belli bir aşamada devam ediyor ve inşallah şu anda %50'nin üzerinde bir mülkiyet edinimi sağladık ve devamında da inşallah o mülkiyetini tamamlayıp orayı yeniden Kayserimizin kültür hazinesine katacağımız, Türkiye'nin kültür mirasına katacağımız, çünkü orasının tematik önemi Selçukluların Anadolu'daki ilklerden bir tanesi olan medresesi, Hoca Ahmet Medresesi ve burası mesela geçmişten gelen, bir önceki dönemden gelen sözlerimiz arasında ve inşallah burayı devam ettireceğiz. Bir diğer taraftan da Ahi Evran Caddesi mesela. Orasının da yapımı için geçtiğimiz yıllarda biz de dedik ki burayı yapacağız dedik. İhaleye çıkmıştık aslında. Ama malum süreçlerdeki fiyat belirsizliğinden dolayı ihaleyi veremedik. Belli bir rakamın üzerinde çıkınca ihale veremedik. Ondan dolayı bu dönemde yeniden ihale edeceğimiz ama ısrarla bir şekilde bunun üzerinde durduğumuzu vurgulamak için vermiş olduğum projelerden bir tanesiydi. Allah nasip ederse ilk başlıkta hemencecik Mart baharla birlikte ihale edeceğimiz ve bu yapımı için hızlı bir şekilde başlayacağımız işlerden bir tanesi bunlar. Niye? Geçmişten gelen önceliği olan işlerimizin başında geliyorlar.
Evet.
Bununki gibi birkaç tane başlığımız var ama şükür Allah'a baktığımız zaman büyük bir ölçekte söylediğimiz veyahut da söylemediğimiz zaman içerisinde gün yüzüne çıkmış yüzlerce proje hayata geçti. Şu anda kullanılıyor. Vatandaşlarımızın beğenisini, onların yoğun bir şekilde kullanımına haiz bir şekilde bu projeler devam ediyor. Ama inşallah anlattıklarımız ve anlatamadıklarımız, geri planda bizim hepsi projeli bir şekilde masamızda olan işler var. Kocasinan'ın her bir bölgesinde ve bunları da Allah nasip ederse adım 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 etaplar halinde önümüzdeki 5 yıl içerisinde Kayserimize, Kocasinan'ımıza kazandırmış olacağız.
Tabii diyorlar ki işte konkosör tesislerinin bize ne faydası var? Yani tam kocaman bir konkosör tesisi yapılmış. Dünya kadar para harcanmış. Efendime söyleyeyim halk diyor ki bize bunun ne faydası var?
Şimdi bunun ne faydası var? Bir kere
Evet.
1000 kilometre yol olarak dönüş yapacak o tesis. O tesisin 2023 yılındaki Viyana'ya 2023 yılındaki kazanımı 50 trilyon lira.
Viyana'ya mı?
Yani bu 50 trilyon lira vatandaşın cebinden çıkacak paranın tasarruf edilmesi, vatandaşın cebinde kalması demek. 50 trilyona daha farklı hizmetlerin vatandaşa ulaşması demek. Bu bir birikimi gösterir, bu bir tecrübeyi gösterir, bu bir iş yapabilme kültürünün, becerinin nasıl vatandaşa yansıtılacağını gösterir.
Döndüğünü
Baktığınız zaman doğru, vatandaş çünkü bir sosyal belediyecilik hizmeti gibi, bir park gibi, bir çevre düzenlemesi gibi birebir hizmete dokunmuyor.
görmüyor.
Ama o hizmet yol olarak vatandaşa tekrar dönüyor. Ve bu dönemde Allah nasip ederse iddialı bir şey söylüyoruz 1000 kilometre diye. Niye bu iddiayı ortaya koyuyoruz? Diyoruz ki tabii bu iddianın geri planında diyoruz bizim bir kompresör tesisimiz var, bizim bir asfalt plantimiz var, bizim yeni güçlendirilmiş genç bir araç filomuz var.
Bu 5 yıllık süreç içerisinde değil mi? Tamam.
Bunların hepsiyle birlikte size bu hizmetleri üreteceğiz diyoruz. Böyle olunca da tabii ki şükür Allah'a gönül rahatlığıyla bunları yapabilme noktasında bizim gücümüz. Ama diğer taraftan da en önemlisi vatandaşın şimdiye kadar yapmış olduğumuz işlerden oluşmuş olan şükür Allah'a güveni neticesinde kimse şunu sorgulamıyor. Bu söylenenler yapılır mı yapılmaz mı sorgulamıyor. Bu söylenenlerin yapılabileceğiyle ilgili genel bir vatandaşlarımızdaki kanı var. Bunlar yapılır, yaparlar. İnşallah biz de bu güvene layık olabilmek için sözlerimizin peşinden sıkı sıkıya koşturuyoruz. Hatta geçenlerde bir yerde dedim ki ağzımdan bir söz çıkıyorsa ben bu sözün kölesiyim. Ağzımdan çıktıysa o sözü yerine getirebilmek için gerekeni yapmam lazım. Ama boş konuşup da şöyleydi böyleydi deme gibi bir lüksümüz bizim yok. Bizim sırtımızda küfe var. O küfeyi kırmadan, dökmeden taşımak zorundayız. Öyle olunca bizim ağzımızdan çıkan söz bizim adımızda bağlayıcıdır. Bizim ağzımızdan ne çıktıysa bunu yapabilme noktasında bağlayıcıyız. Ama evvelallah inşallah herhangi bir geçtiğimiz dönemki gibi olumsuzluk olmasın. Hem ülkemizde hem dünyada. Hem de ekonomik noktada Allah vermesin olağanüstü sarsıntılar olmadığı müddetçe biz bu sözlerimizi yerine getirmek için dimdirek arkasından peşinden koşturuyoruz.
Başkanım söylediğiniz şey şununla da tamamlıyor gibi düşünüyorum ben. Hani bir slogan da üretildi sizle ilgili. İşte başınız düşerse dara, Ahmet Başkan'ı ara. Yani böyle bir slogan da oluşmuş oldu. Yani söylediğiniz sözle alakalı sanki böyle birbirini tamamlayan bir cümle gibi olmuş oldu. Nedir efendim? Yani her yerde bunu duyuyoruz.
Şimdi eğer ki vatandaş bit nasıl?
Siz attırmıyorsunuz değil mi başkanım sloganları? Sloganları siz attırmıyorsunuz değil mi?
<laughs> Şimdi vatandaşa bir şey olmuşsa, vatandaş onu talep etmiş de biz de yapmışsak
<laughs>
Bu böyle bir sonucu doğruyor, ortaya çıkarıyor.
Yaptığınız işin doğru olduğunu mu gösteriyor başkanım?
Tabii başın düşünce dara, başın düşünce dara, Ahmet Çolakbayrakdar ara. Bu kadar basit yani. Ama şükür Allah'a bu ortaya konan güven farklı bir şey.
Yeni dönemde benim başkanım diye mi slogan devam edecek başkanım?
İnşallah. İnşallah.
İddialı.
Tabii herkesin başkan olabilmek, bunu kabullenebilmek. Benim başkanım demek şunu gerektiriyor. Benim bir müşkülümde veyahut da gelecekle ilgili bir düşüncemde, şehirle ilgili bir tasarrufumda, bu işte benim başkanım, bu benim düşüncem, beni geleceğe taşıyacak. Gençler için bir ufuk, kadınlar için bir ufuk, bir dünya, erkekler için bir dünya. Hepsinin farklı yaşantıları ama en önemlisi şehrin geneliyle ilgili bir yaşam. Herkes farklı farklı bir yaşamın içerisinde. Sizin yaşam kültürünüz farklı, bir başkasınınki farklı veyahut da kendi üzerinize baktığımız zaman herkesin, hani derler ya bizim Anadolu'da tencere kapağı kapalı kaynar diye. Kapalı kaynamak ne? İçindeki fokurtuyu kimse bilmez. Herkesin ailenin içerisinde farklı bir yaşam. Gerek ekonomik sebepler veyahut da fiziksel sebepler veyahut da farklı sebepler. Ama önemli olan bu sebeplerin içerisinde ya bana birinin dokunması lazım, bir yardım elinin değmesi lazım veyahut da bana biri destek olması lazım dediği zaman burada kamunun gücüyle belediye olarak ilk kapıyı açacak, ilk dokunacak, ilk ulaşacak biz olmalıyız. Vatandaşa ilk ulaşacak biz olmalıyız. Ve bu noktada bu sadece ihtiyaç sahipleri için değil. İhtiyaç sahipleri olmayıp da fakir fukara noktasında söylemiyorum. Tabii ki onları biz kucaklayacağız, kollayacağız. Ama muhakkak ki ihtiyaç sahibi olmadan da insanlara dokunabilmemiz lazım, ulaşabilmemiz lazım.
Ayrıştırmadan.
İlla ki ihtiyaç sahibi olmak değil. Onun dışında da gençler. Ya projesi var. Bakın Koca Fest'e ortaya koymuş olduğumuz proje aslında işin teması itibariyle yani denir ya Oxford vardı da biz mi gitmedik? Gençlerden bir tanesi ya imkan vardı da biz mi teknolojiyle buluşmadık deme şansı yok. Niye? Kocasinan Belediyesi olarak biz diyoruz ki özellikle eğitimde fırsat eşitliğini ortaya çıkarabilmek için, eğitimi tabana yayabilmek için Kocasinan bölgesinde her bir okulda dağıtmış olduğumuz teknoloji paketleriyle ki dün meclisimizden geçti bu mesela destek kısmı 3 trilyon üzerinde bir rakamı sadece bu iş için ayırıyoruz. Niçin yapıyoruz bunu? Eğitim için yapıyoruz. Çocuklarımızın eğitimi için yapıyoruz. Tabii ki burada gönül şunu ister. Bu eğitim paketlerinin nitelikli bir şekilde tabana yayılması ve çok daha fazla bir şekilde çocuklarımızın teknolojiyle bulaşıp onlar içerisinden teknoloji kullanabilen, teknoloji üretebilen mühendislerin, elektrik mühendisi, makine mühendisi, farklı alanlarda mekatronik mühendisi veyahut da uçak mühendisi gibi gibi yazılım, bilgisayar gibi bu alanlarda iş yapacak çocuklarımızın gün yüzüne çıkabilmesi. Bizim temel kaygımız burada Bu çocukların kabiliyetlerini, yeteneklerini gün yüzüne çıkartabilecek altyapıyı sunabilmek. Yoksa biz bir eğitim kurumu değiliz, yani bir eğitim bakanlığı değiliz. Böyle bir şeyimiz de yok, iddiamız da yok. Ama şöyle bir iddiamız var. Bizim bölgemizdeki çocuklarımızın, Kocasinan bölgesindeki yaşayan çocuklarımızın ayrıcalıklı olduğunu, onların da bu ayrıcalığı bizim kanalımızda, belediye kanalıyla hissedebilmeleri ve bu yapmış olduğumuz eğitim destekleri, eğitim paketleriyle birlikte çocuklarımızın elinden tutabilmek. İnşallah bu elinden tutmayla birlikte bu çocuklarımız çok daha güzel yarınlara doğru uzanmış olacaklar.
O zaman şöyle mi diyelim başkanım? Kocasinan hiç kimse yalnız değil mi diyelim?
Aynen öyle. Aynen öyle. Asla kimse yalnız değil. Evet, Kocasinan büyük bir coğrafya.
Ama hiç kimse. Yani insanından bütün canlılar diyelim.
Bütün canlılarına.
Yani ayırmayalım. Bütün canlılar diyelim.
Allah'ın nefes vermiş olduğu bütün canlılar.
Bu da çok iddialı başkanım.
Tabii ki. Zaten şimdi bakın, eğer ki kendinize bir işte o noktadayım.
Bu size gaz veriyor mu başkanım? Tamam.
Eğer ki şimdi kendinize bir iddia koymazsanız, ortaya bir iddia koymazsanız, bir hedef koymazsanız bir iş bir anlamı yok. Rutin, sabah git, akşam gel. Şimdi bu iddiayla birlikte benim çalışma arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım da çok dinamik bir şekilde ayaktalar. Niye? Başkanın ortaya koymuş olduğu iddia bütün bir ekibin iddiası. Biz bir takım çalışması yapıyoruz. Bütün bir ekibimle birlikte 1600 çalışanımla birlikte söylüyorum. Bizim ortaya koymuş olduğumuz, söylemiş olduğumuz hedefler benimle birlikte çalışan 1600 kişiyi bağlar. Biz de böyle. Ben dünkü sunumla ilgili çalışmaları yaparken, son noktaya koyarken tekrardan döndüm. Başkan yardımcılarıma, ilgili müdürlerime. Bakın arkadaşlar, bunları biz söyleyeceğiz. Evet, bu söz benim ağzımdan çıkacak ama bunu uygulayacak olan, sahada yapacak olan sizlersiniz. Arkadaşların arkadan şey yaptığı, söyledikleri söz. Başkanım, bu hedefler, siz inanıyorsunuz, biz inanıyoruz. Biz bu hedefleri gerçekleştireceğiz.
O zaman diyorsunuz ki ben umut taciri değilim, hayal ürünü satmam.
Asla, asla. Ve bizde şöyle bir şey yok. Dün orada da söyledim. Biz bunları bir yerden kesip kopyalayıp da veyahut da ya çok güzel olmuş, ne güzel olmuş bunlar ya falan demedik.
Yapanlar var başkanım, çok ilginç.
Hatta şunu da söylüyorum. Bakın şimdi bu bardakla ilgili, işte bu bardağın içinde çay var ama çay tam dolu değil. Bu bir tespit. Bunu herkes bu tespiti yapabilir. Önemli olan bu çayın eksik olduğu ile ilgili bu tespitin çay dolması mı gerekiyor? Bardak buradan alınıp götürülmesi mi gerekiyor? Veyahut da içilmesi mi gerekiyor?
İçilmesi mi gerekiyor?
Bununla ilgili iradeyi koyabilecek olan biziz. Tespiti herkes yapabilir ama önemli olan biz bu tespiti yaptıktan sonra arkasından A, B, C seçeneğinde iradeyi ortaya koyabilmek. Bu işin en önemli tarafı. Bu iradeyi ortaya koyabilmek için de neler yapılması gerekir?
Bu buradan kaldırılıp götürülecekse Ahmet mi kaldırıp götürecek, Mehmet mi kaldırıp götürecek? Bu tespitli bir şekilde yapılabilmesi lazım. Yoksa herkesin yaptığı gibi burada şu yokmuş, 40 yıldır bu böyleymiş, 30 yıldır şu şöyle gelmiş gitmiş. Bunlar asla çözüm değil, asla proje değil, asla yapılabilecek işler değil. Hayal satmaya gerek yok, hayal tacirliği yapmaya gerek yok, İnsanları aldatmaya gerek yok. Biz olanı da biliyoruz, eksikleri de biliyoruz. Ve ilk geldiğim günden beri söylüyorum. Diyorum ki Kocasinan büyükçe bir coğrafya, büyükçe bir yüz ölçümü.
Çok.
Birinci bir ucu 145 kilometre. Bir tarafta Yozgat'la sınırsınız, bir tarafta Nevşehir'le sınırsınız. Kendi içimize döndüğümüz zaman İncesu'yla, Felahi'yle, Özvatan'la, Bünyan'la sınır. Merkezdeki Melikgazi'de söylemiyorum. Büyükçe bir coğrafyanın bir parçasıyız. Ve bu coğrafyanın parçası olmakla birlikte her bir tarafın eksikleri var, ihtiyaçları var. Ve 40 yıllık problemleri var. Ben bunları söylemekte gocunmuyorum. Çünkü bilmem lazım ki çözebilmem lazım. Ben biliyorum, çözümü de biliyorum. Ama şöyle bir elimde hüner yok. Bugün bu sorunları çözebilmek için yarın ben bunları çözebilecek bir hünere sahip değilim. Böyle söylersem, yarın bunları çözerim dersem ben insanları kandırmış olurum. Ama zamanla bunların hepsinin teker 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 üstesinden gelebilmek için benim gayretim var. Ben bu çözebilmek için bir çözümü de biliyorum, sorunu da biliyorum. Bu gayreti de ortaya koyabilirim evelallah. Yeter ki sağlık olsun, yeter ki huzur olsun, yeter ki biz bir ve beraber olalım. Böyle olduktan sonra bunların hepsinin üstesinden gelebiliriz. 40 yıllık sorunlar tabii ki birike birike o kadar büyük hale gelmiş ki onları çözebilmek için zamana ihtiyaç var, ekonomiye ihtiyaç var, iş gücüne ihtiyaç var. Sadece bizim irademiz yetmiyor orada. Bunların da bu çözüm için ihtiyaçları var. Bir diğer taraftan da desteğe ihtiyacı var. Onların hepsi bir araya geldiği zaman evvelallah çözülebilir. Ama şimdiye kadar harcamış olduğumuz efor, enerji ve ekonomi bundan sonrasında bazı işleri tamamladık. Yeni işlere yelken açmamıza sebebiyet verecek. Bir şey söyleyeceğim size.
Buyurun başkanım.
Fevzi Çakmak'ta, Mimar Sinan'da, Mevlana'da, Yeni Mahalle'de gezerken 5 sene öncesinde bana altyapıyla ilgili şeyler söyleniyordu. Bugün söylenmiyor. Niye? Bunların hepsini yaptık, bitirdik çünkü. Şükür Allah'a.
Şimdi belki oralar için üst yapıya geçtiler.
Farklı şeyler, farklı şeyler söyleniyor.
Farklı farklı talepler var.
Bir de mesela göreve başladığımız zaman <clears throat> işte diyordum ki ben bu boş bardağı veyahut da boş olan kısmını çayla dolduracağım dediğim zaman ortada herhangi yapmış olduğumuz bir şeyimiz yoktu. Referansımız yoktu. Ama şükür bugün binlerce referansımız var. Binlerce işi yapmış olma noktasında çok net referansımız var. Sahada yapılan işlerle veyahut da yapılması gereken işlerle ne olması gerekiyorsa her bir noktada ne diyoruz? Tarlada izimiz, bostanda gözümüz. Tarlaya gidiyoruz. Çünkü ben hiçbir zaman için yerinde oturan bir belediye başkanı olmadım.
Kocasinan'ın her bir köşesinde, kırsalında, kent merkezinde, her bir mahallesinde, her bir caddesinde, her bir sokağında, çok net bir şekilde söylüyorum, her bir sokağında. Biri bana bir şey dediği zaman, şurada şu var başkanım, burada bu var dediği zaman ben acaba var mı yok mu demem. Bilirim o konuyu, hakimim o konuyu. Veyahut da bir telefonla, bir tuşla şurada şu yapılmış, burada bu yapılmamış, eksik fazla hepsine hakimiz. Şükür Allah'a, inşallah bundan sonrasında da daha kararlı ve disiplinli bir şekilde edinmiş tecrübenin üstüne ve daha güçlü bir ekonomiyle bugün itibariyle 31.12.2023 tarihi itibariyle bir kuruş ne kamu ne özel sektördeki bankaya kredi borcu olmayan bir belediye olarak, ekonomik olarak da çok daha güçlü bir belediye olarak inşallah daha emin adımlarla geleceğe doğru yürüyoruz. Hemşehrilerimize, Kayserimize çok daha büyük işleri yapacağız. Çok daha büyük projeleri hayata geçireceğiz. Büyük işleri kazandıracağız. Şimdi ben bunları anlatırken dünkü projelerle birlikte bunlar hayata geçerken bunun yanında daha neler de eklenecek. Tren katarları dizildi ama yeni katarlar da eklenecek, devam edecek inşallah.
Ben de lokomotifin başına geçip makinist olarak ipi çekeceğim, ipi çekeceğim diyorum.
<laughs> Sürmeye devam.
Peki başkanım tabii zaman dar ama birkaç konuyu da şöyle aklımda hemen onları da sorayım. Biliyorum bunu söylediğim zaman çok uzun konuşabileceğinizi ve bununla ilgili epeyce kitap bile yazabileceğinizi düşünebiliyorum. Kentsel dönüşümde yeni projeniz var mı? Ama böyle kısa.
Şimdi kentsel dönüşümle ilgili
Yeni bir alan var mı? Mesela hep eleştiri var ya. Geç muhalefetten aynen öyle.
Argıncık. Argıncık.
Yani muhalefet hep diyor ki işte Argıncık yıkıldı, işte bitecek burada, işte insanlar ölecek bilmem ne.
Biraz önce dediğim şey tespit noktasında Argıncık'ın öyle olduğunu herkes söyler.
Dedim. Evet.
Önemli olan Argıncık'ta ne yapabilirsiniz? Tek bir kelime, şimdiye kadar biz Argıncık'la ilgili.
Doğru hareket mi başkanım yoksa yani siyasi bir polemik mi diyelim?
Yani şimdi siyasi polemik yap. Bakın bir de şöyle bir şey var.
Hani biraz önce dedim ya, umut tacirliği mi?
Şimdi benim mesela şöyle bir huyum var. Asla geçmişle şey yapmam.
Yüzleşmem.
Yüzleşirim ama geçmişle şu şöyleymiş de böyleymiş de geçmişte şu olmuş gibi asla geçmişe dönmem. Ama geçmişte asla.
Hesaplaşacak iş bırakmam diyorsunuz geçmişte.
Şimdi daima önümüze bakmamız lazım. Daima gelecek. Geçmişte olan olmuştur, bitmiştir. İstediğiniz zaman günlerce konuşun, hiçbir şey ifade etmez. Bir kazanım yok. Ama gelecekle ilgili bir umut varsa geleceğe bakmamız lazım. Argıncık'la ilgili çok şeyler yaptık. Oldu olmadı, tuttu tutmadı. Ama denememiz gereken bütün metotları denedik. Şimdi orada olması gereken metot şu. Rezerv alan oluşturacağız. Rezerv alanında konutlar yapacağız. Deniz Bey'le ortağı olduğu arsadaki diğer hissedarlar anlaşamıyorlar. Kimi 5 istiyor, kimi 3 istiyor. Oranın hakkı 2.
Deniz Bey hakkına razı 2'yi alıyor. Diğer 3 isteyenler, 5 isteyenler hakkına razı olduğu güne kadar Deniz Bey'in hissesini biz alıyoruz belediye olarak. Deniz Bey diyoruz ki tamam sen hakkına razısın, sen yoluna devam. Çünkü sen bu problemle artık baş başa kalma. O problemle biz baş başa kalalım. Kamu olarak biz baş başa kalalım. Belediye baş başa kalsın. Diğerleriyle çözdüğümüz gün yolumuza devam ederiz. Çözemediğimiz gün de bize artık Deniz Bey gibi hakkına razı olan insanların söyleyecek hiçbir sözü yok. Onların işini çözmüş olacağız. Bununki gibi orada çözmemiz gereken sıkıntıları çözebilmek için rezerv alanlarda konutlar üreteceğiz ve bu konutlarda insanları Argıncık'tan veyahut da bununki gibi olan diğer alanlardan taşıyıp yolumuza devam edeceğiz.
Argıncık için böyle.
Çok net, çok net profil bu.
Peki Fevzi Çakmak Başkan büyük bir alan mı?
Şimdi şöyle Fevzi Çakmak kentsel dönüşümle ilgili aynen öyle.
Kendi içinde çözülüyor gerçi bazen de. Evet.
Ferdi kentsel dönüşümden istifade edebilir.
Evet.
Şimdi biz Fevzi Çakmak'ın imar yoğunluğu yüksek. İmar yoğunluğunu artırma gibi bir şey yapamayız. Veyahut da planlama dediğiniz zaman Fevzi Çakmak'ın çok güzel planlaması var. Zamanında güzel ızgara sistemi denen güzel bir planlamayla planlanmış. Planı değiştirme gibi bir şeye de ihtiyaç yok orada. Değişime de ihtiyaç yok. Deseniz ki Fevzi Çakmak gecekondu yapılaşması, yol yok, kaldırım yok, çevre düzeni yok, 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 hiçbir şey yok deseniz eyvallah. Ama Fevzi Çakmak'ta şu anda mevcut yapısıyla ilgili kentsel dönüşümün kanunun vermiş olduğu bütün haklardan istifade edebilir. Kentsel dönüşümle yenilenebilir. İşin bir diğer tarafta Fevzi Çakmak Mimar Sinan bölgesi kendi özelinde şehrin merkezinde olduğu için buraların rantı da var, ekonomik getirisi de var.
Tabii ki.
Ondan dolayı ekonomik getirisiyle de kendilerinden dönüşebilecek yerler. Bakın kendilerinden dönüşen yerler var, dönüşemeyen kalan yerler var.
Evet.
İşin özelinde baktığınız zaman kalan yerlerde belki bir mülkiyet problemi veyahut da farklı bir problem vardır. Bundan dolayı oraya daha farklı bir el girse de aynı problemle karşılaşacak. Fark eden bir şey yok. Ama o bölgenin değişimi dönüşümü disiplinli bir şekilde, planlara uygun bir şekilde yapılmasının önünde hiçbir engel yok. Vatandaşlar kentsel dönüşümün bütün haklarından istifade ederek kendi değişimlerini, dönüşümlerini sağlayabilirler.
Son soruyorum. Daha sonra uzun uzun konuşuruz. Çünkü kafamda çok soru var ama içerisinde bulunduğunuz için, hani parmağımız içinde derler ya. İşte Kocasinan bölgesinde biliyorsunuz tarımsal alanda bir sera organizecilik ile alakalı bir organize sanayi kuruldu.
Hı hı. Evet.
Ve bununla ilgili resmi gazetede yayınlandı, kamulaştırma başladı. Belki önümüzdeki yıllarda faaliyete geçecek. Bu konu biraz bilinmezlikler içerisinde.
Şimdi Sera OSB ile ilgili Sera OSB'nin kurulum tamamlandı.
Kısa olarak nasıl anlatırsınız başkanım?
Kamulaştırma süreciyle ilgili acil kamulaştırma kararı alındı. Müteşebbis heyet şu anda bölgenin imarlaşması, parselasyon çalışması ile ilgili belli bir aşamaya geldi. Önümüzdeki günlerde buradan yer almak isteyen, burada üretim yapmak isteyenlerle ilgili ki şu anda 300'e yakın talep var, oluşmuş talep. Bu işin sekreteryasında
Borsa yapıyor.
Borsa, ticaret borsası tarafından yürütülüyor. Şu anda bu talepler değerlendirecek. Tabii ki orada 30 küsür tane parsel çıkıyor. Talep 300 tane olunca bu doğru yönetilemez. Yani bunun için ya kura çekilecek veyahut da bir öneleme yapılacak. Şimdi herkes burada bir şey yapmak istiyor ama yapabilip yapabilmemesi noktasında şartların oluştuktan sonra ortaya çıkacak. Önümüzdeki günlerde buraya ait duyurular yapılacak. Şu anda ön kayıtların yapılabileceği veyahut da ön tahsislerin daha doğru ifade olur. Ön tahsislerin yapılacağı sürece gelindi. 30 küsür tane parsel belirlendi. Bu parselle ilgili ön tahsisler yapılacak.
Toplam kaç metrekare?
Milyon metrekarenin üzerinde ama tabii farklı şeyler de var ya. Ama 30 küsür tane şey var. İmar parseli var. Onu söyleyebilirim. Yani 30 küsür tane yatırımcı orada şey yapabilecek.
Bismillah deyip başlayabilecek.
Başlayabilecek. O yüzden ön tahsisler önümüzdeki günlerde başlayacak.
Sadece sera.
Sera OSB.
Tamam.
Tamam. Yani sera altında kapalı örtü altı bitki yetiştiriciliği ne yaparsanız çilek yetiştirin, domates yetiştirin, çiçek yetiştirin, başka ürün yetiştirin ama sera ile yapılabilecek ne varsa orada yapabilirsiniz.
Yani orada anladım. Teşekkür ediyorum başkanım.
Şehrimize hayırlı olsun, Kocasinan'ımıza hayırlı olsun. İnşallah yeni bir orada bir gelir kapısı, bölgenin de bu şekilde nitelikli bir şekilde tarım üretimi yapabilecek şekilde devamının gelmesini de temenni ediyoruz.
Evet. Canlanmasına. Allah razı olsun başkanım.
Ben teşekkür ediyorum sizlere, ekranları başında bizi izleyen bütün hemşehrilerimize de hayırlı günler diliyorum.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, çok hızlı ve seri bir program oldu. Özellikle Sayın Çolakbayrakdar'a çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda yine birlikte olacağız. Şimdi sizleri Sayın Çolakbayrakdar'ın dün akşam itibariyle Kayseri Kocasinan halkıyla tanıştırdığı yeni projeleri ve bundan sonraki dönemde yapacağı önemli işleri anlattığı geceye döndürüyoruz. Ve onu izledikten sonra da inşallah önümüzdeki hafta yine başka konukla karşınızda olmak dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.